Merhaba canlar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben iyiyim. Evet, bugün e, derse girmeden <laughs> size bir okuma yapmak istedim. Hızlı bir okuma olacak. E, bir bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler, e, özellikle de e, uzun süredir duygularına karşılık bulamadığını hisseden arkadaşlarım, neden böyle olduğunu anlamlandıramayan arkadaşlarım, yani kopmak istiyorum ama kopamıyorum, ee, neler oluyor, ee, niçin böyle hissediyorum, bu insan var mı yok mu onu bile bilmiyorum, davranışlarına bakarsam yok ama ondan ayrı da duramıyorum diyen arkadaşlarım için şöyle kısa kısa bir okuma gerçekleştirelim istiyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi sevgili canlar, <clears throat> kalbinde ne olduğunu hissetmeye çalışan canlarım için niyet ediyorum. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Aynı anda enerjiyi açıyorum arkadaşlar. Reiki Master olduğumu biliyorsunuz. Ee, lütfen şu niyeti alın. Kalbimi Reiki enerjisini açıyorum. Bütünün ve benim en yüksek hayrıma Reiki onu şifalandırıyor. Evet. Enerji aksın inşallah, şifa başlasın diyelim. Hadi bakalım. Biz kalbimizde ne hissediyoruz? Önce bir bizden başlayalım bakalım. Bizim şu an hissettiğimiz şey ne? Hmm. Arkadaşlar korkuyu çağrıştırmışız. Korku. Esasında çok güzel bir şeylerin başladığını biliyoruz. Ama bunun yanı sıra geçmişten getirdiğimiz pek çok acı tecrübeyle birlikte e, gene korku duyulacak bir durum olduğunu, gene endişe çalıştırdığımızı, gene ne yapacağımızı bilemediğimiz ve çok kararsız kaldığımız bir enerji şeklinde geliyor. Şimdi şöyle, diyelim ki bir insanla tanıştınız, bir ilişki var mı yok mu bilemiyorsunuz. Zaten bu niyeti açtım. Ee, ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Ee, var gibi ama yok. Ee, beğendiğiniz, hoşlandığınız biri ama karşılık gelmiyor gibi. E, fakat bu durum e, gönlünüze düştüğüne göre mutlaka bir şeyler var. Bunu da hissediyorsunuz. Yani iki arada bir derede acabalar yaşayarak ne oluyor, ne bitiyor diyorsanız sevgili dostlar, burada ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki sen geçmişte o kadar çok yaralandın ki O kadar ağır darbeler e, aldın ki, o kadar tanıdık laflar, sözler ki bunlar. E, daha evvelki de böyle söylemişti. Hep bunları yaşadın zaten, gördün. E, gene aynısı olacak. İşte zihin, alt bilinç sizi koruma üç içgüdüsüyle bunu yaptırıyor size. Diyor ki e, yapma. Yani bunu daha evvel duydun, sonucu biliyorsun, ne olduğunu biliyorsun. Umutlanma, umut etme, emek verme, zaman harcama şeklinde içinizden bir ses sürekli konuşuyor. Ama gönlünüze, ruhunuza, kalbinize de anlatamadığınız bir enerji içerisindesiniz. İşte bu durumda olan arkadaşlarım için bir devam edelim bakalım. Ve eğer siz bu enerjiyi çalıştırmaya devam ederseniz, çünkü sistemde şöyle arkadaşlar, gönüllü olmadığınız, yani yüzde yüzüne gönüllü olmadığınız, kafanızda acabaların olduğu blo- e, durumlarda blokajı esasında kendiniz koyuyorsunuz. O yüzden e, siz hani ben bu durumun e, lütfuna da kahrına da razıyım, ben bunu istiyorum dediğiniz anda zaten size verilmeyecek istek yok. E, bunu diyemediğiniz için, kafanızda ikilemler yaşadığınız için zaten e, bir ilişki formunu alamıyor durum. Ama çok yakında hayallerinize kavuşacaksınız. Gelelim bakalım aklınızdaki kişi bu duruma ne diye bakıyor? Evet. Aklınızdaki kişi şu an gerçekten zor zamanlardan geçiyor olabilir arkadaşlar. Maddi ve manevi olarak. Ee, yoksun enerjiler içerisinde. Yani maddi konuları aşmak üzere, bu yoksunluktan kurtulmak üzere ama zihinde o da kendini bir yere hapsetmiş sevgili dostlar. Yani o da belki geçmiş acılardan ve tecrübelerden dolayı bayağı korkak yaklaşıyor olabilir duruma. Ee, daha farkında değil, olayı algılayamamış ama size prens enerjisinde de olsa zaten duyguları var. Zaten duygular olduğu için siz de bu enerjiden bir türlü çekilemiyorsunuz, kopamıyorsunuz. Yani bir şey olduğunu biliyorsunuz ama adı konmadığı için sizi de huzursuz ediyor. Şimdi devam edelim bakalım. Ee, bu insanın e, yürekteki duygusu diyelim. Hmm. Arkadaşlar bu insan da çok büyük bir dönüşüm, değişim etkisinin içerisinde. Ani bir yıkılma etkisiyle birlikte kurmuş olduğu düzen yıkılabilir. Kafasında yarattığı, bence daha çok kafasında yarattığı o düzen, duygu durum bozukluğuyla alakalı bir durum yıkılıp değişecek. Esasında bir adım atsa o da aydınlanacak. Fakat aklınızdaki eril uyanmak üzere arkadaşlar. E, lütfen biraz daha sabırlı olun. Bu dönemi ego çatışmaları halinde geçiştirip de kendinize zehir etmeyin. Gerçekten e, Ne kadar üzüldüğünüze baktığınız zaman diyorsunuz ki ya ortada bir ilişki yok ki, niye bu kadar kahrediyorsun kendini? Niye öldüm bittim sırtımdan bıçaklandım diyorsun. Ortada olan bir şey yok zaten diyorsunuz bunu kendi kendinize. Ama o duygusal anlamda o zedelenmeyi at-, atlatamıyorsunuz. Bunun sebebi ne? E, canlar söyleyeyim mi size? Siz o insanın enerjisini yaşıyorsunuz o an. Çünkü o insan kendini gerçekten ölmüş, bitmiş, mahvolmuş hissediyor. Çünkü daha evvel tanışmadığı bir duyguyla tanıştı. Bir anda böyle her şey alt üst oldu. Dedi ki ne oluyor bana ya? Ben hiç arı, yani arı gibi, kelebekler gibi uçarım, konarım, gezerim. Ama bir şey oldu diyor. Yani bunun sebebini o da merak ediyor. Ne yapacağını bilemiyor. O yüzden onun o yaralanma enerjisini yansıtıyorsunuz. Çünkü arada bir enerji bağınız var. Sizin enerjiniz gayet yüksek. İmparatoriçe enerjisindesiniz. Lütfen güneş kartı, bunun üstüne zaten kart çekmeyeceğim. Arkadaşlar lütfen kendinize eziyet etmeyi bırakın. Ee, acı ve e, negatif yönden bir şey hissettiğinizde bir oturun bakalım bu duygu bana mı ait diye lütfen bir düşünün. Bu duygu bana mı ait? Değil, olmadığını göreceksiniz. Ve bu duygu bana ait değil dediğiniz andan itibaren lütfen onun şifalanması için Allah'a dua edin. Rabbim, şu an hissettiğim bu acı duygunun sahibi kimse, onun da darlarını ve müşküllerini gider. Yardım et ya Rabbi deyin. Buna dua edin. O zaman zaten o hissiyattan da kurtulacaksınız. O insan için de gerçekten güzel bir adım atmış olacaksınız. Ee, son olarak şuna da bakalım. Ee, neye dikkat etmeniz gerekir? Evet, benim canlarım, benim ruh ailemin üyeleri neye dikkat etsinler? Karşısındaki kişi neye dikkat etsin? Ve bu ilişkinin ortak kaderinde neye dikkat etsinler? Ortak kaderle başlayalım mı? İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et dedi. İlişkinizde iletişim çok önemli olacak canlar. Gerçekten doğru iletişim kurmaya çok dikkat edin. Ayrıyeten sizin dikkat etmeniz gereken çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları da nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Dediğim gibi arkadaşlar, ikileme düştüğünüzde, işin içinden çıkamadığınızı hissettiğinizde lütfen o enerji size mi ait değil mi bir bakın. Aklınızdaki kişilerin dikkat etmesi gereken noktalardan Cesaret geldi. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde de daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bu insan gerçekten kendi özel dünyasında bir şeylerle uğraşıyor. Ee, ve sizinle yaşadığı olay daha evvel hiç deneyimlemediği bir şey. Yani bu duygunun nereden geldiğini, nasıl geliştiğini bilemiyor. Ruhu tanıyor ama zihni kabul etmiyor. O yüzden uyanmak üzere arkadaşlar biraz daha sabır ve sevgi enerjisine geçin. İnşallah Allah'ın izniyle yüzü gülen taraf siz olacaksınız. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.